İyi misin?
Bizimkiler oda ayarladılar eğer kalmak istersen.
Kalırım. Kal dersen.
İnsan kızdığı zaman yarın yokmuş, gelecek yokmuş gibi kızıyor. Sanki güneş bir daha hiç doğmayacakmış gibi. Benim babam sert adamdır. Aksidir. Biz çok kavga ederiz babamla. Sert. Aksi. Ama iyi ki var be. İnsan kızdığı zaman düşünemiyor. Ama bir insanın babası varsa her şeyi varmış. Çıkamaz çocukluğundan dışarı. Kimse. Oynamamız bundandır. Kara toprakla binlerce yıl. Çıkamaz çocukluğundan dışarı. Kimse. Bundandır sevmemiz kiraz ağaçlarını. Çıkamaz çocukluğundan dışarı. Kimse. Kardeşliğimiz bundandır. Mavi sularla binlerce yıl. Çıkamaz çocukluğundan dışarı. Kimse. Bundandır inanmamamız kocaman bombalara.
Şu karşıki dağda kar var, duman yok. Ah, kar var, duman yok. Benim sevdiğimde din var, iman yok. Benim sevdiğimde din var, iman yok ama vardım baktım nazlı yarim evde yok. Ah, yarim evde yok. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum. Ver benim sazım efendim, ben gider oldum. Süremedim lavantayı, konsola koydum. Süremedim lavantayı, konsola koydum.